Bugün hala birçok gizemi içinde saklayan, muhteşem bir medeniyet olan Antik Mısır'ın sırlarını ortaya çıkarmak için zamanda geriye doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Arkeologlar kudretli firavunların topraklarında birçok keşif yapmış olsalar da sıcak kumların altında hala birçok sır yatıyor. Altın piramitler, mumyalar, antik tapınaklar, firavunlar ve tanrılar. Tüm bunlar Antik Mısır'ın zengin mirasının sadece küçük bir kısmı. Bugünkü videoda size Mısır'da bulunan, herkesi şaşırtabilecek inanılmaz buluntulardan bahsedeceğiz. Keops Piramidi, Mısır'ın en büyük piramidi ve dünyanın yedi harikası arasında bulunan dört bin beş yüz yıldır ayakta kalan tek piramit. Bu efsanevi yapıdaki en yeni keşiflerden biri gizemli koridor oldu. Bilim insanları muhtemelen Firavun'un mezarına giden bir koridorun varlığından ilk kez iki bin on altı yılında bahsetmişlerdi. Ancak bu koridor iki bin yirmi üç baharında keşfedilebildi. Bilim insanları bu koridoru bulabilmek için piramidi kozmik ışınlarla taradılar. Koridor aynı anda birkaç kişiyi barındırabilecek üçgen tavanlı boş bir odaydı. Arkeologlar koridorda herhangi bir insan faaliyeti izine rastlanmadığını belirttiler. Onlara göre burası son dört bin beş yüz yıldır ziyaret edilmemişti. Keşfi yöneten Mısır Eski Eserler Eski Bakanı Zahi Hawass, burada bulunan tünelin bir nedeni olduğuna ve muhtemelen arkasında Firavun Keops'un mezarının saklandığına inandığını söyledi. Aralık iki bin yirmi ikide bir başka sansasyonel buluntu keşfedildi. Efsanevi Ölüler kitabından eşsiz büyüler içeren on altı metre uzunluğunda antik bir papirüs. Parşömen Sakkara Nekropolü'nde milattan önce ellinci yıla tarihlenen lahitlerden birinde bulundu. Ölüler kitabı daha çok ölülerin ölümden sonra hayat bulmalarına yardımcı olacak büyüler içeren yüzlerce papirüsü bir araya getiren mecazi bir terim. Bu büyüler sadece papirüslere yazılmakla kalmamış. Aynı zamanda mumyaların keten sargılarına, mezar duvarlarına, lahitlere ve hatta cenaze sunularına da uygulanmıştır. Ölüler kitabının her bir ölü için onun öbür dünyaya dair isteklerine bağlı olarak ayrı ayrı yazıldığı biliniyor. Bu nedenle bu tür büyüler her lahitte farklı şekilde bulunuyor. Son yüz yıldır Mısırlı arkeologlar Ölüler kitabından büyüler içeren papirüs parşömenleri bulamamışlardı. Dolayısıyla bu keşif gerçekten de çok değerliydi. Araştırmacılar başlangıçta yanlışlıkla papirüsün dokuz metre uzunluğunda olduğunu varsaymışlardı. Ancak analiz ve restorasyondan sonra çok daha uzun olduğu ortaya çıktı. on altı metrelik parşömene Mısır'daki Eski Eserler Yüksek Konseyi'nin başkanı Mustafa Vaziri'nin onuruna Papirüs Vaziri adı verildi.
Buluntu şu anda Mısır'ın Tahrir Müzesi'nde bulunuyor ve akademisyenler çevirisine son şeklini vermeye başladılar. Parşömende ne yazıldığına dair ayrıntılar henüz açıklanmadı. Ancak vaziri eski Mısırlıların ölümden sonra ilahi yetenekler kazanmalarına yardımcı olduğuna inandıkları bir tür sihirli formül içerdiğini söylüyor. Kahire'de iki bin on yedi yılında eşsiz bir buluntu daha keşfedildi. Başkentte bir zamanlar Heliopolis'in bulunduğu bölgede yapılan kazılar sırasında Mısırlı ve Alman arkeologlar dev bir firavun heykelinin parçalarını buldular. Heykel kirli toprağın derinliklerinde yer alıyordu ve ciddi şekilde hasar görmüştü. Araştırmacılar ilk olarak heykelin tabanını ve başının alt kısmını buldular. Bu parçaları çıkarmak için özel ekipman gerekiyordu. Daha sonra taç, sağ kulak ve sağ gözün bir parçası bulundu. Heykelin toplam boyutu sekiz metreyi aşıyordu. Heykelin kime ait olduğunu bulmak zor olmadı. Antik Heliopolis topraklarında güneş tanrısı Ra'ya ait dev bir tapınak da dahil olmak üzere birçok tapınak vardı. Bu tapınak üç bin yıldan daha uzun bir süre önce Büyük Ramses'in emriyle inşa edilmişti. Bu devasa heykel kendi topraklarında bulundu. Bu nedenle bilim adamları bunun Büyük Ramses'e ait olduğu sonucuna varmışlardır. İkinci Ramses milattan önce bin iki yüz yetmiş dokuzdan bin iki yüz on üçe kadar Mısır'ı yönetmiştir. Öncelikle uygarlığın gelişimine yaptığı katkılardan dolayı büyük olarak adlandırılmıştır. Birçok önemli ve başarılı askeri sefer düzenlemiş, bu sayede devletin toprakları modern Suriye ve Sudan sınırlarına kadar genişlemişti. Kararnameleri uyarınca inanılmaz sayıda tapınak ve yeni şehirler inşa etmiş ve ekonomik refahı önemli ölçüde güçlendirmişti. Mısırlı bilim insanları keşfedilen dev heykelin Heliopolis antik kentinin önemini teyit ettiğine inanıyorlar. Buna ek olarak antik uygarlığa ilgi duyan turist akışının artmasına kesin olarak yardımcı olacaktır. iki bin yirmi bir yılında Kahire'nin yaklaşık iki yüz yirmi kilometre güneyinde İspanyol arkeologlar bir erkek ve bir kadının iki bin beş yüz yıllık kalıntılarını içeren mezarlar keşfetti. Ölen her kişi kireç taşından yapılmış bir lahit olan ayrı bir mezarda yatıyordu. Ancak bu mumyaların ana özelliği ölen kişinin çıkarılan dilinin yerini alan altın plakalardı. Kadının kalıntılarının bulunduğu mezarlar, lahitteki ve mumyanın kendisindeki hasardan da anlaşılacağı üzere muhtemelen yağmalanmıştı. Ancak erkeğin mezarı sağlam kalmış ve mumyası iyi korunmuştu. Gömülerle birlikte yüzlerce heykelcik, mücevher ve diğer cenaze envanteri bulundu. Adamın sağlam lahdinde ritüel kaplar ve mezar figürleri vardı. Bilim adamları ölünün dilini çıkarıp bunun yerine ağzına altın folyo bir plaka yerleştirilme geleneğine aşinalardı.
Eski Mısırlılar altını tanrıların etiyle özdeşleştirmişlerdir. Bu nedenle birçok mezar eseri bu değerli metalden yapılmıştır. Bilim adamlarına göre eski Mısırlılar altın dillerin öbür dünyada daha fazla yaşam için Tanrı Osiris'le pazarlık yapmalarına yardımcı olacağına inanıyorlardı. Bu nedenle dilini altın bir plakayla değiştirerek ölen kişinin ölümdeki sonraki yaşamını garanti altına alıyorlardı. Arkeologlar henüz kadın ve erkeğin hayattayken kim olduklarını bilmiyorlar. Ancak çok nadir görüldüğü için erkeğin lahdinin mühürlü olması onlar için çok önemliydi. iki bin on altı yılında Mısır'ın güneyindeki Nag el Hassai'de milattan önce üç yüz otuz iki ila otuz yılları arasında kullanılan bir mezarlıkta altın bir mumya keşfedildi. Ancak bilim insanları bunu araştırmadı ve yakın zamana kadar Kahire'deki Mısır Müzesi'nin bodrumunda saklandı. Kahire Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde profesör olan Sahar Salim, lahde zarar vermeden merhum hakkında bilgi edinmek için C T taramalarını kullanmayı önerdi. Analizler lahdin içinde öldüğünde on dört on beş yaşlarında olan genç bir çocuğun bulunduğunu gösterdi. Çocuğun başında yaldızlı bir maske vardı. Gövdesinin üst kısmı bir göğüs zırhıyla kaplıydı ve ayaklarında muhtemelen gencin öbür dünyaya seyahat etmesini sağlamak için bırakılmış bir çift sandalet vardı. Çocuğun kalbi hariç tüm iç organları çıkarılmıştı ve ağzına dil yerine ölen kişinin öldükten sonra tanrılarla konuşabilmesini sağlayan altın bir plaka yerleştirilmişti. Göğüs boşluğundaysa Mısırlılara göre kalbi susturması ve kişinin aleyhine tanıklık etmemesi gereken altın bir pislik böceği vardı. Çocuğun dişleri tamamen sağlıklıydı. Çocukla birlikte çok sayıda altın eşya da gömülmüştü. Bu da bilim adamlarının onun varlıklı bir ailede büyüdüğü sonucuna varmalarını sağladı. Ancak bilim adamlarının C T taramaları yardımıyla bulabildikleri en ilginç şey çocuğun sünnet edilmemiş olmasıydı. Sahara Salim'e göre eski Mısırlılar on üç yaşına kadar sünnet yapılıyorlardı. Bu da çocuğun Mısırlı değil, örneğin bir Yunanlı, Persli ya da sünnet yapmadıkları Küçük Asya'dan biri olabileceği anlamına geliyordu. iki bin yirmi sonbaharında arkeologlar, Tutankamon'un ölümünden sonra yapılan tapınağını bulma umuduyla Krallar Vadisi yakınlarında kazılara başladılar. Ancak bunun yerine araştırmacılar uzun zamandır kayıp olan antik bir altın şehir keşfettiler. Bu şehir Aton'un yükselişi olarak adlandırıldı. Bu şehir daha önce bulunanların en büyüğüydü. yedi ay süren kazılar sırasında arkeologlar birkaç büyük alan bulmayı başardı.
Şehrin güney kısmında bir fırın vardı. İdari ve konut binalarının bulunduğu alan dalga şeklinde bir çitle çevriliydi. Tüm binalar geniş ve iyi döşenmişti. Üçüncü bölgede tuğlaların, çeşitli mutfak eşyalarının, dekoratif unsurların ve kumaşların yapıldığı bir atölye vardı. Şehrin kuzey tarafında bir mezarlık ve henüz keşfedilmemiş birkaç mezar bulundu. Altın Şehir, milattan önce bin üç yüz doksan birden bin üç yüz elli üçe kadar hüküm süren Büyük Firavun üçüncü Amonhotep tarafından kurulmuştur. Şehrin keşfi, Tutankamon'un mezarının keşfinden sonra en önemli ikinci buluntu olarak kabul ediliyor. Daha ileri kazılar, bilim insanlarının Ehnaton ve Nefertiti'nin neden Amarna'ya taşınmaya karar verdiklerini keşfetmelerine yardımcı olabilir. Bilim insanları uzun zamandır kafa yoruyor. Mısırlılar gerçekten bir tür yüksek teknolojiye mi sahipti, yoksa bunların hepsi bir kurgu muydu? Firavun birinci Seti'nin Abidos'taki tapınağında yapılan keşif daha da kafa karıştırıcı. Çünkü uluslararası ufoloji ağının danışmanı Rod McKinley Hauer, tapınağın duvarlarında modern askeri teçhizatı andıran garip hieroglifler buldu. İddiasını kanıtlamak için eleştirilen fotoğrafları yayınladı. Ufoloji uzmanı meslektaşlarını desteklemek için ufolog yazar Alan Alford eşiyle birlikte tapınağa gitti. Orada hieroglifleri kendisi fotoğrafladı ve yayınladı. Duvar yazıları gerçekten de bir uçağa, bir helikoptere ve hatta bir denizaltıya benziyordu. Ancak hikaye kısa sürede sansasyonel bir hal alsa da hızla unutuldu. Başlangıçta askeri donanıma benzeyen şey büyük olasılıkla bazı hierogliflerin diğerlerinin üzerine bindirilmesinden ibaretti. Pandora T R kanalımızda Antik Mısır'ın sırlarını konuştuğumuz bu videomuzdan da bugünlük bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolara güzel yorumlar eklemeyi unutmayın. Yakında yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.